Evet, bu gemlik fidanım. Daha ufak fidan. Yani çok e, kalınlığı da yok zaten. Bir senelik ya da iki senelik bir fidan. Şu şekilde havai köklendirme ilk defa deneyeceğim. Şu şekilde e, tam odunsu kısım gelene kadar odunsu kısım gelene kadar yüzdüm. Daha sonra yeniden şişemi geçirdim kafasından. Şeyi ikiye kesip de buradan dikleme kesip de geçirebilirsiniz. Ama benim başından geçebilecek şekilde o şekilde geçirdim. Daha sonra şu sekiz. Evet, zeytin havai köklendirmenin sonunda dış kısmını hava almasın diye sardım. İyice sıktım. Altından da e, su kaçırmasın diye yaptım. E, yani videonun öncesinde yüzlük, yani iki santimlik e, kabuğu kaldırıp köklendirme hormonu sekiz bin P P M köklendirme hormonu sürdüm. Daha sonra kumla karışık gübreli toprağa sardım. Nemli kalması için, tabii ki ıslak toprak. Bu şekilde de hava almasını önleyerek kapattım. Bunun içinde herhangi bir şişe vesaire, yani yarım litrelik şişe var. Ee, onun içinde duruyor, toprak düzgün dursun diye. Dışında da bu fidan poşetleri vardı. Onlardan siyah içi gözükmesin diye kapattım. Görebilirsiniz de nemi kaybetmemesi önemli. Bu diğer fidanı da şu şekilde beşlik pet şişeyi kesmiştim. Ee, yine hava almasın diye yaptım. Zaten nemlenmiş, burasını görüyorsunuz. Yani içerideki nemi kaybetmesin diye. Nemi kaybederse e, yine enjektörle vesaire uygun bir yerinden delip nemini kalmasını sağlayacağım. Bu da kumla karışık. Bu biraz daha beş litrelik olduğu için. Mevzu içeride kök hava almasın, kök dışarıda kalmasın, köklenebilsin. Yani direkt güneş ışığına maruz kalmasın, hava almasın. Köklenme tam olarak oluşsun. Bu dalında, yani şu an zeytin büyürken zeytin su geldiğinde ona da gelecek. Dalında köklendirme olarak denedim. Bu sene ilk defa bu şekilde denedim. Zaten fidanlarım ufak olduğu için öncesine deneme şansı fazla yoktu. Bu gemlik. Gemlik fidanı. Gemlik fidanı kolay köklenebildiği için ilk olarak onu da denemeye çalıştım.